Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle sözcük düzeyinde anlatım bozukluğu işleyeceğiz. Hemen başlığımızı atalım. Sözcük düzeyinde anlatım bozukluğu. Anlatım bozukluğu biraz kafa karıştırıcı bir konu. Sizlere katılıyorum. Bazen diyoruz hocam neden kelimelerin anlamı bozuk ve biz bunları düzeltmeye çalışıyoruz. İnanın farklı bir düşünce yapısı. Hemen başlayalım arkadaşlar. Anlatım bozukluklarını görebilmek veya konumuzu daha iyi kavrayabilmek için arkadaşlar konuyla ilgili bol bol soru çözmemiz gerekiyor. Öncelikle onu belirteyim. Şimdi soru çözerken de şunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Nerede yanlışımız var, nerede hatamız var hemen anlayabilmemiz gerekiyor. Anlatım bozukluğuna yol açan bazı etkenler vardır ve bizim bunları bilmemiz gerekir arkadaşlar. Bu etkenleri bilmediğimizde maalesef hiçbir şekilde soruları çözemeyiz. Soruları çözmemiz için bizim anlatım bozukluğuna sebep olan etkenleri kesinlikle biliyor olmamız lazım. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi öncelikle Türkçenin kurallarına uygun veya yanlış kullanılmasının sebebi sözcüklerin inceliğini bilmememizdendir. Bazı sözcüklerin daha böyle çok yönlü bir dil olduğumuz için bazı sözcüklerin inceliğini daha iyi bilmemiz gerekiyor. Peki bakalım nelerden kaynaklanan yanlışlar var? Bir diyelim. Sözcüğün anlam bakımından yanlış kullanılması. Sözcüğün anlam bakımından yanlış kullanılması. Şöyle yapalım. Peki hocam sözcük nasıl anlam bakımından yanlış kullanılıyor? Şimdi benim temel ve asıl anlatmak istediğim bir sözcük var. Bir sözcük var ve benim temel asıl anlatmak istediğim bir sözcük var. Yani asıl anlatmak istenen arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Asıl anlatmak istediğim sözcüğü eksiksiz bir şekilde karşıya, eksiksiz bir şekilde Şöyle. Evet, eksiksiz bir şekilde ne yapıyorum? Karşıya aktarmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, bunu yapmam için de hemen bir örnek üzerinden inceleyelim. Özgüvenden yoksul bırakılmış çocuklar, hemen örnek üzerinde görelim lütfen. Özgüvenden eksik bırakılmış çocuklar sürekli kendilerini ailelerine kanıtlama ihtiyacı hissederler. Ailelerine kanıtlama ihtiyacı hissederler. Şimdi arkadaşlar bazen geliyor böyle ve biz diyoruz ki hocam bunun hepsinde anlatım bozukluğu var. Evet, anlatım bozukluğunu soruyor ama lütfen dikkat edelim sözcüğün anlam bakımından yanlış kullanıldığını. Bir sözcük var burada ve anlam bakımından yanlış kullanılıyor. Bakalım. Şimdi arkadaşlar, yoksul ne demek? Geçinmekte çok sıkıntı çeken, değil mi? Özgüvenden eksik bırakılmış çocuklar sürekli kendilerini, ailelerine kanıtlama. Özgüvenden yoksul. Anahtar kelimem var şurada, yoksul. Lütfen dikkat edelim. Yoksul ne demek arkadaşlar? Hemen yoksulun anlamına bakalım. Geçinmekte sıkıntı çeken değil mi? Geçinmekte sıkıntı çeken. Şimdi arkadaşlar, özgüvenden yoksul derken özgüven geçinmekte sıkıntı mı çekiyor? Hayır. Ben burada ne demek istiyorum? Bunu özgüvenden yoksul değil, ne demem lazım? Özgüven eksikliği olan kişilerden bahsediyorum. Yoksun demem gerekiyor değil mi? Veya mahrum demem gerekiyor. Ne yaptım? Sözcük yanlış kullanıldı. Yani yoksul. Özgüvenden yoksul. Özgüveni yoksul bırakılmış. Özgüvenden yoksul bırakılmış. Yani özgüveni geçinmekte sıkıntı çeken çocuklar. Ya bu anlam bakımından bütünlük sağlamadı. Özgüvenden yoksun, eksik bırakılmış çocuklar dersem özgüveni eksik olan. Anlatabildim mi? Kelimem yanlış kullanıldı. Sözcüğün anlam bakımından yanlış kullanılması. İstediğim soruya ve cevaba vardım mı? Vardım. Hemen bir örnek okuyorum. Hemen söylüyorum. Şimdi valilerin halka değil hükümete, başbakana karşı yükümlü olduğunu belirtti. Yükümlü ne demek arkadaşlar? Bir şeyi yapma zorunluluğu olan. Evet arkadaşlar, memur ne demek? Mükellef demek. Ancak Evet arkadaşlar, ne dedik? Valilerin halka değil hükümete, başbakana karşı yükümlü olduğunu belirtti. Yükümlü olmak bir şeyi yapma. Yani o işten ne olma? Mükellef olmak demektir. Ancak benim kullandığım sözcükte sorumluluk duygusu, yani başbakana karşı sorumluluk duygusu olduğunu belirtti. Yükümlü olmak zorunluluk. O zaman biz buraya arkadaşlar yükümlü olmak değil de sorumlu sözcüğünü kullansaydık şu şekilde. Valilerin halka değil hükümete, başbakana karşı sorumlulukları olduğunu belirtti. Daha uygun ve güzel oldu. Evet, şimdi ikinci başlığıma geçtiğimde birbiriyle karıştırılan neyler var? Sözcükler var. Bakalım nelerden kaynaklı anlatım bozuklukları var. Birbiriyle, lütfen dikkat edelim. Birbirleriyle karıştırılan neler var arkadaşlar? Sözcükler var. Karıştırılan sözcükler. Şimdi başlıkları tek tek bildiğimizde mesela diyor ki soruda aşağıdakilerden hangisi diyor mesela. Sözcüğün yanlış kullanımından kaynaklı bir anlatım bozukluğu dediğim zaman ilkinin verdiğim örneklerinden. Size birbiriyle karıştırılan kelimeden kaynaklı derse buradan soruyu bulmaya gideceğiz. Şimdi arkadaşlar dilimizde aynı kökten türemiş ses ya da anlam bakımından birbirini anımsatan pek çok sözcük var. Tamam, öncelikle bunu bilelim. Aynı anlama geldiği sanılıyor ama maalesef farklı anlamda kullanılıyor. Hemen bakalım. Ayrılık ve ayrım kelimesi. Şimdi arkadaşlar, zira bir rejimde kuvvet ayrılığı olmadan asla demokrasiden söz edilmez. Hemen örnekle inceleyelim. Zira bir rejimde kuvvetler ayrılığı olmadan asla demokrasiden söz edilmez. Bakalım hemen arkadaşlar. Ayrılık sözcüğü yanlış olarak ayrım yerine. Şimdi arkadaşlar ayrım ne demek? Ayrılık ne demek? Kuvvet ayrılığı. Bu cümlede ayrılık kullanılmış. Ne demek istiyor? Ayrımı. Şimdi ne demem gerekiyordu? Ayrılık ne demek arkadaşlar? Ayrı olma durumu değil mi? Ayrı olma durumu.
Ayrım ne demek arkadaşlar? Birbirinden uzak düşünme, düşünce olarak ayırma işi, tefrik, ayrım yerine kullanılamaz. Lütfen buraya dikkat edelim arkadaşlar. Ayrılık sözcüğü yanlış ayrım yerine kullanılıyor burada. Zira bir rejimde kuvvetler ayrımı deseydim olmadan asla demokrasiden söz edilemez. Ayrılık ayrı olma durumudur arkadaşlar. Ayrım nedir? Böyle daha farklı bir anlam taşıyor. İkisinin anlamı tamamen başka. Lütfen buna dikkat edelim. Etkin ve etken kelimesi de aynı şekilde. Hemen ona da bakalım. Etken, etkin. Hemen bakıyoruz buna da. Bu sanatçıların başarısında dış ülkelerde edindikleri sahne, görgü ve kültürü etkin olmuştur. Şimdi arkadaşlar, sahne ve görgü ne oluyor bunların gelişmesinde? Etken oluyor. Etkin olmuyor. Ne diyorum? Görgü ve kültürü etkin olmuştur. Yani bu sanatçıların etkeni nedir? Sahne ve görgü kuralları. Etken ve etkinin anlamı da farklıdır. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Bu şekilde başlıklarını işleyeceğiz. Nerelerde nasıl yanlış yaptıklarımıza bakalım. Süre ve süreçte de aynı kullanım var. Süre, süreç. Hemen örneğimi okuyorum sizler için. Lütfen dikkat edelim. Diyorum ki muhalefetin Türkiye'nin AB üyelik süresini durdurma gibi bir hedefi yoktu. Şimdi arkadaşlar AB üyelik süresi ne demek? Süreç değil mi? Amerika Birleşik üyelik süreci durdurma gibi bir hedefi yoktu. Bir süreçten bahsediyor. Süreden değil. Bunun ikisi de farklı anlamda. Lütfen dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bir diğer başlığımıza geçiyoruz. Gereksiz sözcükler. Neyden karıştırılıyor anlatım bozuklukları? Üçüncü başlığım gereksiz sözcükler. Hemen başlığımızı atalım. 3 diyoruz. Gereksiz sözcük kullanımı diyelim. Hemen bakalım arkadaşlar. İyi ve doğru bir anlatımda ne olması gerekiyor? Kesinlikle duruluk olması gerekiyor. Yani böyle gereksiz sözcükler kullanmayacağım ki daha böyle şey yapayım, daha net olayım değil mi? Aynı anlama gelen gereksiz sözcüklerin kullanılması kesinlikle doğru değildir. Peki arkadaşlar, duruluğu hangi durumlar bozar? Mesela eş anlamlı iki sözcüğü aynı yerde kullanmak. Yani bu mesela çok bozan örneklerimizden biri. Hemen bakalım. Eş anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmasından bir anlatım bozukluğunu örnek verelim. Gösteriler yüzünden Gösteriler yüzünden ülkenin uluslararası itibarı, ülkenin uluslararası itibarı ve saygınlığı zedelendi. Şimdi arkadaşlar, itibar, saygınlık ikisi eş anlamlı kelime değil mi? İkisinin aynı yerde ne işi var değil mi? Eş anlamlı olduğu için bunlardan birisi gereksiz. Gösteriler yüzünden ülkenin uluslararası itibarı zedelendi deseydim ya da gösteriler yüzünden ülkenin uluslararası saygınlığı zedelendi deseydim aynıydı. Bunlardan biri gereksiz. Tamam. Yani birini çıkarttığımda kelimem anlamına hala devam ediyor. Mesela bir örnek daha verelim arkadaşlar. Arkadaşlarımıza haftada 2 gün tatil yapma imkan ve olanağı tanınmıştır. İmkan ve olanak. İmkan ve olanağı tanınmıştır. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlarımıza haftada 2 gün tatil yapma imkanı tanınmıştır. Arkadaşlarımıza haftada 2 gün tatil yapma olanağı tanınmıştır. Bunlardan biri gereksiz oluyor. Evet arkadaşlar, devam edelim. Gereksiz sözcük kullanımı başka nasıl oluyormuş? Bir örnek daha verelim. Hemen bir örnek yazalım. Bunlar eş anlamlı sözcükten kaynaklanandı. Yani şuraya hemen yazalım. Eş anlamlı sözcükten kaynaklanarak olabiliyor. Eş anlamlı. Yani iki tane eş anlamlı sözcüğün bir arada kullanılmasıyla oluyor. Başka bir örnek veriyorum şimdi. Birçok sanat gibi. Birçok sanat gibi. Şimdi arkadaşlar lütfen dikkat edelim. Sanat gibi. Tiyatroda başlangıçta dinsel törenlerden doğmuştur. Yani bir anlam karmaşası var. Duru değil bu. Dinsel törenlerden doğmuştur.
Şimdi arkadaşlar lütfen dikkat edelim. Birçok sanat gibi tiyatroda başlangıçta başlangıç ve doğmak ikisi aynı anlamı ifade etmiyor. Doğmak zaten bir olayın başlangıcını belirtir. Şöyle deseydim, birçok sanat gibi tiyatroda dinsel törenlerden doğmuştur deseydim başlangıç olduğunu bilmeyecek miydim? Bilecektim. O zaman arkadaşlar başlangıç kelimemin kullanılmasına gerek yok. Evet, devam ediyorum hemen. Bu neyden kaynaklıydı arkadaşlar? Sözcük gereksiz yere kullanıldı burada da. Sözcüğün gereksiz kullanımı. Evet, devam edelim. Başka nasıl gereksiz sözcükler kullanıyoruz? Hemen kağıdımızı değiştirelim arkadaşlar. Nasıl gereksiz sözcükler kullandığımıza hemen bakalım. Ne yapıyoruz? Aynı anlam taşıyan kelimeleri bir arada kullanıyoruz. Değil mi? Hemen bakalım. Doktorluk mesleğinin örneklerle gideceğiz. Doktorluk. Evet. Hemen örneğimize devam edelim. Doktorluk mesleğinin özellikleri ve tıp fakültelerinin taban puanları ile ilgili bir yazıydı. Taban puanları ile ilgili bir yazıydı. Hemen bakalım arkadaşlar ne dedik burada? Aynı anlamı taşıyan sözcüğün kullanılması. Bu örnekte arkadaşlar lık eki meslek adı türetmiştir. Doktorluk bir meslek adı olduğundan mesleği dememize ne gerek var mı? Doktorluk özellikleri ve tıp fakültelerinin taban puanları ile ilgili bir yazıydı desem oluyor mu? Kesinlikle oluyor. Doktorluk derken zaten mesleği de kast ediyorum. Ne yapıyorum? Aynı anlam taşıyan sözcük kullanımı diyorum buraya da. Evet arkadaşlar, hala gereksiz sözcüklerle devam ediyoruz. Bakalım bir örnek daha verelim. Hemen bir örnek veriyorum. Hatırlı kişiler devreye girince aileler istemeden de Ne yapıyorlar arkadaşlar? Aileler istemeden de olsa barış yapmak zorunda kaldı. Bakalım hangi sözcük gereksiz kullanılmış. Şimdi arkadaşlar barış yapmak yerine barışmak eylemini kullanırsam daha uygun değil mi? Barış yapmak. Şimdi ben buraya barışmak deseydim oluyor muydu? Oluyordu. Barış yapmak dediğimde yapmak kelimesi ne oluyor? Anlamsız oluyor. O zaman ben yardımcı eylemi ne yapıyorum? Gereksiz kullandım. Yardımcı, şöyle gösterelim. Yardımcı eylemin gereksiz kullanımı. Evet arkadaşlar, anlamca çelişen sözcüklerde bazen gereksiz kullanıyoruz. Bakalım hemen bir örnekle bakalım buna. Elbette, elbette ahlak kuralları toplumdan topluma, toplumdan topluma farklılık gösterebilir. Bakalım hemen. Bu cümlede arkadaşlar elbette demişim. Ahlak kuralları topluma gösterebilir demişim. Elbette ne demek arkadaşlar? Kesinlik bildiriyor. Kesin. Gösterebilir ne demek? Olasılık. O zaman ben anlamca çelişen gereksiz bir sözcük kullandım. Anlamca çelişen gereksiz sözcük kullanımı. Evet. Arkadaşlar bu şekilde ne yapıyorum? Gereksiz sözcükleri nerede kullandığıma bakıyorum. Devam ediyorum örneklerimle. Ki hocam gereksiz sözcükler nasıl, hangi sözcükler gereksiz diye sorarsanız bu örnekler üzerinden çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Evet, bir örnek daha. Güvenlik görevlisi. Bakalım burada nasıl bir gereksiz sözcük var. Ben şöyle. Güvenlik görevlisi. İzinsiz inşaata giren çocukları ailelerine teslim ettiler. Çocukları ailelerine Bakalım hemen nerede gereksiz sözcük? İzinsiz sözcük. Arkadaşlar izinsiz sözcüğü yerine değildir. Bu sözcük ne yapıyor? İnşaatta sözcüğünden sonra getirilmelidir. Bak yanlış yerde kullanıyorum. Hemen bakalım. Güvenlik görevlisi inşaata izinsiz giren, izinsiz inşaat diye bir yer mi var arkadaşlar? İnşaat izinsiz. Evet arkadaşlar. İzinsiz inşaat olmayacağına göre inşaata izinsiz giren çocuklar diyerek ne yapıyorum? Sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklı bir gereksiz sözcük. Yanlış yerde kullanılması. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Yeni bir başlığımıza geçiyoruz. Mantıksal tutarsızlık. Mantıksal tutarsızlık. Şimdi arkadaşlar lütfen burada dikkat edelim. Ne yapacak? Mantık olarak yani bana böyle anlamlı gelmeyecek. Lütfen buna dikkat edelim. Mantıksal tutarsızlık ne demek? Bir cümlede öğelerin yanlış sıralanması, sözcüklerin öğe dizilişi, önem sırasına dikkat edilmemesi. Yani önemli olan kısmı sonda vurgulamak gibi. Ne yapıyoruz? Dil bilgisi kurallarını tamamen böyle değiştirmiş oluyoruz. Hemen bir örnek okuyalım. Bazen tek satır yazmadan saatler, haftalar, günler ve aylar geçti ama ben roman yazmaktan vazgeçmedim. Şimdi arkadaşlar bu cümle yer yerinde bir cümle değil. Günler süre bakımından haftalar olan ne yapılıyor? Daha uzunmuş gibi düşünülmüş. Bakın bazen tek satır yazmadan saatler, haftalar, günler. Bazen tek satır yazmadan saatler, günler, haftalar. Yani saatten sonra gün, günden sonra hafta, haftadan sonra ayın gelmesi lazım. Yani burada ne yapıyoruz? Mantık hatası var. Bakın saatler, lütfen dikkat edelim. Haftalar, günler, aylar. Şimdi arkadaşlar saatler, günler, haftalar. Aydan önce ne gelmesi lazım? Hafta değil mi? Hafta. Haftadan önce gün, günden önce de saat. Mantık olarak bu şekilde dizilmesi gerekiyor. Lütfen dikkat edelim. Yapıları bozuk olan cümleler var. Hemen ona bakalım. Yapıları Bozuk olan cümleler. Hemen bakalım. Şimdi yapı dediğimiz zaman iş değişiyor. Mantık dediğimiz zaman iş bambaşka. Bakalım yapıları bozuk cümle neymiş? Manavcılık mesleğinin yok olmasının bir nedeni de marketlere olan ilgi. Manavcılık. Hemen bakalım. Manavcılık mesleğinin yok olmasından bahsediyor. Peki ben burada yapı olarak nerede bozukluk gördüm? Şimdi arkadaşlar manavcılık sözcüğündeki C eki gereksiz ve yanlıştır. Tamam. Şimdi manavlık bir meslektir. Manavlık, manavcılık diye bir şey yok lütfen. Manavlık. Şu C eki burada olmaması gerekiyor. Manav. Nereye gidiyoruz? Manav, değil mi? Manavcı. Manavlık. Lütfen buna dikkat edelim. Ya böyle söylendiğinde manavcılık da mantıklı gibi geliyor ama bunların hepsi bir caydırmadır. Lütfen dikkat edelim. Bir diğer